Merhaba arkadaşlar, Edebiyatör'e hoş geldiniz. Bugünkü sanatçımız Cumhuriyet dönemi milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren sanatçılarımızdan Aka Gündüz olacak. Dilerseniz eserlerimizi hikayelendirmeye başlayalım. Karakterimiz Aka Gündüz, resimden de anlayacağımız üzere bir dedektif ve çok başarılı bir dedektif. Bu yüzden herkes onu beyaz kahraman olarak tanıyor. Hatta polis teşkilatı çözemedikleri davaları Aka Gündüz'e gönderip muhterem katili yakalaması ve bulması için ondan yardım istiyorlar. Yine bir gün Aka Gündüz'e bir dava geliyor. Bu davanın adı Mavi Yıldırım davası. Bu dava için Türk Kalbi olarak bilinen Türkiye'nin en önemli koylarından, en önemli sahillerinden ve çok büyük turizm getirilerine sahip olan yerler arasında gelen Sansaros'a gitmesi gerekiyor. Hayatında ilk defa Sansaros'a gidiyor Aka Gündüz ve burada gördüğü bir kadının güzelliğinden sonra bu toprağın kızları çok güzelmiş. Eğer aşk yaşayacak olsaydım buradaki az önce gördüğüm yayla kızı gibi bir kadına aşık olmak isterdim ve ondan bir bebek yapmak isterdim. Böyle bir kadından bebek sahibi olmak isterdim diye düşünüyor. Geldiği gün otelinde dinleniyor. Sonrasında delilleri incelemeye başlıyor. İlk delil bir şoförün gizli defteri. Bu şoför kim? Yarım Osman denilen şoför ve görgü tanığı. Yarım Osman bu defterine aslında hayatından hikayelerini yazıyor. Hayattan hikayelerini, anılarını. Aslında bu Yarım Osman'ın günlüğü. Günlüğünde ne yazıyor peki? Yarım Osman en son ne kaydetmiş günlüğüne? Kendisi Sarı Zeybek köyünde yaşayan bir adam ve odunların, odun kokusunun çok olduğu bir yerde yaşıyor. Bir gece Dikmen yıldızını gökyüzünde görüyor ve yıldızlarla ve gök bilimine meraklı olduğu için de çıkıp yıldızı, ayı gökyüzünü izlemeye başlıyor. Sonrasında bir ses duyuyor. Mezar kazıcılarının sesini duyuyor ve yavaş yavaş sesin geldiği yere doğru ilerleyip onları görüyor ve maalesef onlar da Yarım Osman'ı görüyorlar ve bu Yarım Osman'ın hayatını tabii ki tehlikeye atıyor. Kendisinin hayatı bundan sonra iki süngü arasında geçiyor ve kendisi kaçmak için planlar yapıyor. Çünkü bir de üvey anası var. Üvey anası da bu duyduklarından sonra çok korkuyor. Onu korumak için kaçmaya çalışıyorlar ama maalesef başaramıyorlar ve ikisi de cinayete kurban gidiyor. Aka Gündüz delilleri değerlendiriyor ve sonucunda katilleri yaldızlı bir balo salonunda parti düzenlerken yakalıyor ve hapse atılmalarını sağlıyor.
Şimdi eserlerimizi tekrar ediyoruz. Beyaz Kahraman, Muhterem Katil, Mavi Yıldırım, Türk Kalbi, Sansaros, Bu Toprağın Kızları, Eğer Aşk, Yayla Kızı, Bebek, Bir Şoförün Gizli Defteri, Yarım Osman, Hayattan Hikayeler, Sarı Zeybek, Odun Kokusu, Dikmen Yıldızı, Mezar Kazıcıları, İki Süngü Arasında, Üvey Ana ve Yaldız. Şimdi görsellerimizi görüyoruz ve eserlerimizi hatırlamaya çalışıyoruz. Karakterimiz Aka Gündüz'dü ve kendisi bir dedektifti. Göreceğimiz üzere kahramandı o, beyaz kahraman diyorlardı ona. Burada gördüğümüz resimde anlatıyordu. Muhterem katilleri yakaladığını anlatıyordu. Yeni davası Mavi Yıldırım'dı. Bunun için Türk Kalbi denen Sansaros'a gidiyordu. Ve buradaki kızları görünce, kadınların güzelliğini görünce bu toprağın kızları güzelmiş. Eğer aşk yaşayacak olsaydım buradan bir kadınla yaşamak isterdim. Yayla kızı olan bir kadınla yaşamak isterdim gibi sözlerini duyuyorduk. Ve eğer bebek sahibi olmak isteseydim de böyle bir kadından bebek sahibi olmak isterdim diyor. Sonrasında eline deliller geçiyordu. Buradaki delil bir şoförün gizli defteriydi. Kimdi o şoför? Yarım Osman denilen bir adamdı. Ama defterine çok önemli şeyleri yazmıyordu aslında. Hayattan hikayelerini yazıyordu. Çünkü onun günlüğüydü. Ama sonra hayattan hikayelerini yazarken içinde önemli bir detay vardı. Neydi o detay? Kendisi Sarızeybek köyünde yaşıyordu. Ve orada odun kokusunun çok olduğu bir yerde yaşıyordu. Bir gün ne oluyordu? Göğe bakmak için, yıldızı, Dikmen yıldızını incelemek için dışarı çıktığında bir ses duyuyordu. Mezar kazıcılarının sesini duyuyordu ve yavaşça onları izlemek isterken kendini belli ediyordu. Artık onlar Yarım Osman'a da düşman olup peşinden gelmeye başlıyorlardı. Artık hayatını iki silah, iki süngü arasında yaşamaya başlıyordu ve bundan korkuyordu. Üvey anası vardı. Onun için de çok endişeleniyordu ve kaçmaya çalışıyorlardı. Ama nafileydi. Adamlar onları da yakalayıp maalesef onları da öldürüyorlardı. Ama sonunda Aka Gündüz bu olayı da çözüyordu. Çok zengin bir aile olduklarını bulup yaldızlı köşklerinde, yaldızlı balo salonlarında parti yaparken onları yakalayıp hapse attırıyordu.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, Edebiyatör'e abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.